Oy! Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kostüm vs kostüm serimizin devamı niteliğinde bir videoyla daha karşınızdayım. Şöyle bir tablomuz ekrana gelsin bakalım son durum neymiş, hep beraber görmek istiyoruz. Evet, ekranımıza zaten tablomuz şu an gelmiş olması lazım. Hatırlarsanız en son Rudolph'in ve Lizzie'nin şanslı kostümü karşı karşıya gelmişti. Ve bu karşılaşmada sizlerin de yoğun ilgisi, yoğun oylamasıyla beraber Lizzie'nin şanslı kostümü bir üst tura geçmeye hak kazandı arkadaşlar. Ve eyleme turu bitmişti hatırlarsanız ve çeyrek finale ilk ismini yazdıran Lizzie'nin şanslı kostümü oldu. Bugünse çok güzel iki tane kostümümüz karşı karşıya geliyor. Birisi Mısırlı Steve, ikincisi ise Ağaç Buck. Evet, bunların arasında bir tane vs olacak arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyerekten tarafınızı yorumlar kısmında belirleyebilir ve onu çeyrek finale sizlerin yorumlarıyla taşıyabilirsiniz. Steve'in kostümüne değineceğim de abicim bir dakika. Heh. Evet, şöyle hemen donanalım. 3D kostümümüz arkadaşlar. Başta onu söylemek istiyorum. Kendi özel duyguları var şu şekilde. Hemen ekleyeyim. Şöyle bir kızma, bir de gülme duyguları var. Şunu da eklemek istiyorum ekstradan. Şöyle iyice bakın. Özel animasyonu var. Gözleri parlıyor. Böyle yere düşünce böyle bir haç işareti falan çıkıyor. Oyunda zaten birazdan iyice görmüş olacaksınız. Onun dışında bakımızında şöyle ağaç bak kostüm var arkadaşlar. Şöyle iyice göstermek istiyorum. İşte kuyruğu pembe, gül var kuyruğunda. Kafasında saç, bıyığı, mıyığı her şey böyle yapraktan oluşmuş. Bu şekilde iki tane birbirinden güzel, birbirinden özel kostümümüz var arkadaşlar. Bu kostümümüz ne yazık ki 3D değil ama Mısırlı Steve'inki 3D. İkisine de şimdiden hiç zaman kaybetmeden birer maç gireceğim. Siz de dediğim gibi videoyu sonuna kadar izleyerekten hangisinin daha iyi olduğuna karar verebilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla lafı burada uzatmaya gerek yok diyorum ve yavaştan savaşa geçiyorum. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak istiyorsanız çok güzel videolar gelecek çünkü. Aşağıda kanalımıza abone olabilirsiniz ve bizi desteklemek için de videomuza like atabilirsiniz arkadaşlar. O zaman haydi hep beraber ilk önce Mısırlı Steve, bundan sonra Ağaç Bakın VS'lerine geçer. Yavaştan videomuzun sonuna geliriz. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet, bugün kostüm vs kostüm serimizde Mısırlı Steve ve Ağaç Bak'ı karşı karşıya getirdik arkadaşlar. Ben de şöyle güzel bir maç izletmek istiyorum size şahsen. Oo bak, güzel bir başlangıç yaptık. Kostümümüz ilk önce Mısırlı Steve değerlendirecek olursak 3D bir kostüm arkadaşlar.
Tamam, şu elemanı güzel öldürdük. Emojileri şu şekilde. 3D emojileri var. Yani 3D olduğu için emojileri de kostümü özel arkadaşlar. Onun dışında gözlerinden şöyle ana menüde gösterdiğim gibi mavi mavi ışınlar çıkıyor. Yere atlayınca keza şöyle bir göstereyim. Tak diye hem kendi özel sesi var hem de böyle güzel bir görüntü yakalıyoruz yere inince. Haç işareti falan çıkıyor. Yani 10 numara 5 yıldız ve oyunda en çok sevilen, en çok kullanılan 3D emojilerden, emoji diyorum, 3D kostümlerden birisidir kendisi. Ağaç Buck'a gelince Ağaç Buck'ın da tabii ki de kostümlerinin inceliklerine, avantajlarına, güzelliklerine değineceğiz. Ama şu an tamamen bu kostümümüzü yani Mısır Steve'i ele alıyoruz. Şurada bir adam saklanıyor olabilir. Bak dur şurayı bir tarayayım. Yok, saklanmıyormuş. Artık demoda olur o ya. Kimse saklanmıyor artık kolay kolay oraya. Kostümümüzü bilenler vardır zaten ki çoğu kişi biliyordur. Şöyle iyice bilmeyenler için göstereyim abi. Kendince böyle tam bir Mısırlı. Kafasına da Ra'nın işareti var yani. Mısır piramitlerine benzer bir orada yılan simgesi var küçük. O da hoş ve güzel bir detay katmış Mısırlı Steve'imize. Vallahi burada da kimse yok ya. Buradan bir Oli geçmiş. O da saklanıyordur zaten büyük ihtimal. Dur bakayım. Yok, burada olsa zaten kutuları takaslardık hemen. Aa, burada Molly mi var? Vallahi burada VS var. Güzel bir an bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Steve biliyorsunuz ki oyunda en çok dodge'lanan karakter. Aktifiyle pasifiyle olsun. Dodge'layan dedik. En çok dodge'layana denk geldik. Nix. Burada da Oli var. Bu da bizim takipçimiz galiba ya. Neyse, ona da buradan selam olsun. Sona bırakacağız artık. Tamam, bunu da öldürdük. Şunu ben alayım kanka. Alayım ben bunu. Tamam. Şimdi Frank'cim. Bak çok yanlış sularda yüzüyorsun ikidir. Birincisi benim takipçime vuramazsın. İkincisi benim olduğum ortamda kill alamazsın oğlum. İç suyunu. Mezarda içersin artık. Tamam, bunu da öldürdük. Oğlum benim olduğum ortamda size ben işbirliği yaptırmam. Baksana herkes bayrak çekiyor. Oğlum sana o kadar tilt oldum ki Nix'i. Yemin ediyorum var ya, seni paramparça edeceğim. Birazdan. Ben şuradaki ilk önce bir Oli'yi öldüreyim de. Zaten dördümüz kalmışız. Oh, bizim Osman onu bildiğim bitirdi abi. Kostümümüzün böyle kendi özel sesleri de var arkadaşlar. Bilmiyorum duyabiliyor musunuz da. Oradan kollasın. Buradan çıkacak zaten.
Nerede lan bu adam? Tamam. Salman lazım kankam. Tamamdır. Osman'a da buradan selam olsun. Gerçekten güzel oyuncu. Ona da buradan dediğimiz gibi selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Lan geber. Şu şekilde arkadaşlar. Uçunca böyle bir yıldırım çıkıyor. Yere inince de son kez göstermek istedim. Öyle bir güzel bir efekt koymuşlar. Ve zafer tablosunda bildiğim mükemmel bak. Burada bütün detayları görebiliriz zaten Steve'in Mısırlı kostümüne karşı. Evet, kostümümüzün savaşı bu şekildeydi. Şimdi Ağaç Buck'a geçeceğim. Ne kadar 3D olmasa da gerçekten çok iddialı bir rakip. Özellikle Fındık Kıran Buck'ı eğlemişti. Buck'ın kendi kostümleri arasında bir vs attırmıştık. Ve Ağaç Buck'ın taraftarları gerçekten çok fazlaydı ve çok fanatikti. O yüzden Ağaç Buck bir üst tura geçmeye hak kazanmıştı. Şimdi zaman kaybetmeden Ağaç Buck'ın savaşına geçelim. Bakalım kostümümüz belki olur da çok düşük bir ihtimalle Mısırlı Steve'i de eğleyebilir diyorum ve Ağaç Buck'ın savaşına geçiyorum. Evet arkadaşlar, savaşımız başlıyor. Şimdiki kostümümüzün ismi Ağaç Buck. Yani şöyle diyeyim, Ağaç Buck'ın ilk rakibi Fındık Kıran Buck olmuştu. Yani Buck'ın kostümleri kendi arasında vs atmıştı. Ben diyordum ki %98.8 Fındık Kıran yener. Çünkü gerçekten oyunun en ender kostümlerinden birisi. Ama öyle olmadı. Allah inandırsın, 400 oydan 350'si 360'ı çok rahat bir şekilde bu Ağaç Buck'a denk geldi. Yani herkes fikrini zikrini Ağaç Buck'tan yana kullanmış. Ve bu oylamalar sonucunda Ağaç Buck Fındık Kıran'ı eğilerek ve beni de şaşırtarak bir üst tura geçmeye hak kazandı. Kostümümüz ne kadar şöyle göstereyim. Sıradan bir kostüm olsa da gerçekten artık iş fanlığa döndüğü için epey bir fanı var diyebiliriz bu kostümümüzün de. Ama karşısındaki rakip gerçekten bayağı sıkıntılı. Hem 3D olmasıyla hem de oyunun en çok sevilen kostümler arasında olan Mısırlı Steve bayağı bayağı Ağaç Buck'ı zorlayacağına ben eminim. Ama tabii ki de bir şaşırtma daha olabilir. Mısırlı Steve eğlenip Ağaç Buck da kazanabilir. Tamamen fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtip bir üst tura geçmeye hak kazanan kostümü siz belirleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi şurada biri olabilir abi. Bu arada hiç kill alamadık. Koruma moruma hiçbir şey vermedi oyun bize. Şurada birini gördüm sanki ben ya. Yok, temiz. Alan umarım çalıya doğru daralır da işte buraya doğru daralıyor gibi gözükmüyor. Ya önümde Molly zıplıyor, vuramıyorum ya. Oho, topuk yaptı bu adam. Şu adama bir kafa atsam var ya, direkt bitiririm işini. Bir daha atlayalım buraya. Neyse şurada biraz bekleyeceğim. Biraz da fokus oynuyorum he. Çünkü biraz sıkıntılı adamlar geldi maça. İsimlerinden anladığım kadarıyla.
Özellikle bu altın ranktaki Betsy'yi direkt yakalayıp yakalamaz öldürmem lazım. Çünkü oyunun sonunda her türlü daha avantajlı oluyor Betsy'ler. Yakalarsam bırakmam güzel kardeşim. Bir destur da çalıya öyle gir. Belki bayrak çekersin. Canımın isteğine göre sana bayrağa da karşılık veririm. Ama o şekilde girilmez çalı. Bak Nix hala karşıda. Suda birikinti gördüm. Yansımasını falan gördüm. Adam hala oradan benim burada olduğumdan bir haber. Umarım çalıya doğru daralır ya. Of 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 of. Çok güzel oldu bu. Hızlı al, hızlı al. Tamam ben şunları aldım ya. Gerisi çok da önemli değil. Baksana full 14'ler var. Hepsi de şey. Nix. Atla oğlum buraya doğru. Hadi. Vallahi çalıya daraldı galiba. Aynen. Şu an aklım fikrim sadece bu 14 seviye Nix'ler değil. Sadece o Betsy'de. Çünkü o barikatlarla beni o kadar sinirli ki bak bütün herkesin içinden geçiyor neredeyse. Oğlum beni görmesin, beni görmesin. Ha, bana vurmasın. Nix'ler yerimi öğrenecek. Öldü, öldü. İkisi de öldü. İkisi de öldü. Çok iyi be. Lan bir dur. Ya bu adam beni nereden gördü? Oha! Oy! Arkadaşlar oğlum mükemmel VS'ydi lan. Abi mükemmel bir VS'ydi ya. Tekrar izliyoruz abi repliğiyle.
Evet, izlediğiniz gibi mükemmel bir ötesi VS'ydi arkadaşlar. Yani kostümümüz de şanslı geldi. Hadi bakalım şöyle bir menüye dönelim. Kalan canı gördünüz değil mi? O tam bir sürü molotof bombası atıldı. Tam arasında ufak bir çizgi vardı. Orada durdum ve rakibimi yakaladım. Teker teker bir ona saldırdım, bir ona saldırdım, bir ona saldırdım derken hepsini teker teker öldürmeyi başardık. Şunları da toplayalım bir yandan. Evet, 27K etkinlik biletimiz oldu. Evet arkadaşlar, yorum sizin. Hangi karakter kostüm olarak daha güzel? Mısırlı Steve mi yoksa Ağaç Buck mı? Bunu da yorumlar kısmında belirtin ki tablomuzun ilerleyen zamanlardaki şekli buna göre belli olsun. Evet, videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar ve ekstradan da bizi desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olabilir ve aşağıdan like atabilirsiniz videomuza. Ve şu an ekranın köşede çıkan videoları tıklayarak da çektiğimiz bir önceki zooba videolarını izleyebilir. Keza sol tarafa koyacağım oynatma listesini tıklayarak da bu tablonun nasıl şekillendiğini, yani bu kostüm vs kostümün diğer videolarını da izleyebilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın, esenle kalın. Bay bay.